Evet gençler, bugün hileli CSGO oynuyoruz. Fakat sinirlenirsem yüzümün yarısını gösteriyorum. İşin komik olmayan tarafı ise şaka yapmıyor olmam. Evet gençler, hepiniz videoma hoş geldiniz. Ben Cihan, TCFC ailesinin babası ve sizin daimi yoldaşınız. Bugün CSGO oynuyoruz. Rekabetçi gireceğiz. Şöyle kısa maç seçiyorum. İşimizi daha garantiye alalım. Gittim bugün tıraşımı oldum güzelce. Duşumu aldım, saçımı fönledim. Tabii şapka taktığım için tekrardan fönüm bozuldu ama bayağı bir hazırlık yaptım. Bugün oyunda sinirlenirsem gerçekten ama gerçekten yüzümün yarısını göstereceğim. Evet gençler, elim hiç ısınık değil. Şu anda ofise daha yeni geldim ve hemen bilgisayar başına oturdum. Videomu çekiyorum. Yani sinirlenme olasılığım daha yüksek. Çünkü elim ısınık değil, daha iyi oynayamayacağım. Daha gelişmiş refleksler falan veremeyeceğim. O yüzden benim için böyle bir zorluğu daha var. Biliyorsunuz artık çok fazla elimizi ısındıramıyoruz video çekmeden önce. Çok vaktimiz olmuyor. Evet, yine <laughs> M hesabındayız. Bu hesabı artık videolarımda çok sık görüyorsunuz. Yaklaşık bir senedir falan hep gördüğünüz hesap. Ne VAC ban yiyorum ne Overwatch ban yiyorum. Bunun sebebi de kullandığım hilenin ezglobal yazılım olması. Evet arkadaşlar, kullandığım hile ezglobal yazılım tam tamına 3 senedir, pardon 4 senedir hiç kimse VAC ban yedirmiyor ve yedirmemeye devam ediyor. Kendim de kullanıyorum. Hepinize gönül rahatlığıyla öneriyorum. Bana güvenerekten açıklama kısmından sizler de ezglobal yazılımı satın alabilirsiniz efendim. Valorant'a alışmışız. 3 saniyede bazen buluyor. Bazen 1 dakikada buluyor. CS'ye bir giriyoruz. Anasını satayım 4 dakika, 5 dakika, yok 7 dakika anasının kendine bir çeki düzen ver. Bir hileleri engelle. Bir bulmasını. <laughs> Kardeş bulur musun bulmaz mısın kafana mı sıkayım lan? Tahmini arama süresi 7.39. Ananın amıymış kardeşim ya. Ananın amıymış harbiden. Bir 31 patlatıp gelirim o süre zarfında ben. Kamerada açıyı şöyle güzel alsın diye koltuğu baya baya aşağı indiriyorum. Bakın normalde koltuğu yukarı kaldırsam şu kadar bir şey oluyor. Bakın arkadaşlar, tam böyle bir şey oluyor yani. O yüzden koltuğu aşağı indiriyorum. <laughs> Evet, challenge'ımız daha maça girmeden başladı. Sinirlenmeyeceğim.
20 minutes later.
Ya keşke bir oyuna girseydim de ondan sonra böyle sınasaydınız beni ya. Vallahi olmuyor böyle ha. Oğlum sinirlenmeyeceğim tamam da niye oyun bulmuyorsun sen? Niye oyun bulmuyor bu?
Hı? Oğlum sen niye adam olmuyorsun lan? Şerefsiz oğlum şerefsiz. He? Sen ne zaman adam olacaksın lan? He? Sen ne zaman adam olacaksın? Ama
<laughs> Lan oğlum bulsana.
Sikeceğim yapacağınız işin anasının amını.
Umarım bu videoyu çekebilir ve sizlerle paylaşabilirim. Yaklaşık 30 dakikadır videodayım ben ve 30 dakikadır oyun bulmuyor.
Yeter lan! Sakin ol. Amına koyarım fenomenliğinizine sikerim, oynamıyorum.
Ne yapayım şimdi, ölüm maçı falan mı gireyim? Bu challenge'ı yapacağım ben oğlum, ne olursa olsun. Bu kadar sınandım ben. Buna rağmen dayandım. Alayına dayanırım. Tabii estağfurullah. <laughs> Vallahi bulmuyor sevgili arkadaşlar. Ölüm maçı gireceğiz artık. <laughs> Evet, şöyle oyunumuza girdik sevgili arkadaşlar. Sinirlenmeyeceğiz. Sinirlenirsek dediğim gibi yüzümün yarısını gösteriyorum. Hop. Öl bakalım aslanım benim.
Siz ne yapıyorsunuz gençler? Hayatınız nasıl? Nasıl gidiyor? Okul bitti lan oğlum. Okul bitti. Tutsana kanka. Bir dur yani. Evet canlarım, okul sonunda bitti. Bakın sizin mutluluğunuzu çok çok iyi anlıyorum. Sınavlarınız da bittiyse daha sikerim okulu. Oturun evde CSGO'nuzu oynayın. Hilenizi... Bir dakika kanka, sen AFK'ydın. Botmuş lan. <laughs> Bot diyorum ya oğlum, botlar deli her zaman. Gerçekten hiç böyle öngörülemeyecek hareketler yapıyorlar. Bu yazı çok çok iyi değerlendirin. Gidin yüzün kendinize, ne bileyim. Eğlenin, gezin, tozun. Bu arada gençler ben ehliyet aldım. 19 yaşındayım. Normalde 18 yaşımda ehliyet alacaktım ancak bir proje hazırlığında olduğum için hiç vaktim olmadı. Vakit yaratamadım kendime. Ancak 19 yaşıma ayak bastıktan yaklaşık bir 3-4 ay sonra, belki 4-5 ay sonra gittim ehliyeti aldım. Bunun için 2 haftalık bir boşluk yarattım kendime. Ehliyetle ilgili anılarımı anlatayım ben size sevgili arkadaşlar. Öncelikle gittim, kaydım oldum vesaire. Ardından beni derse çağırdılar. Derslere gitmedim sevgili arkadaşlar. Sadece son 2 gün gittim. O da hani merak ettim kimler var kimler yok. Belki arkadaşlarımı falan görürüm orada. Ki öyle de oldu, gördüm. Hoca işte beni azarlıyor. Neden gelmiyorsun oğlum, işte şöyle böyle falan. Arkadaşlar ben kendime güveniyordum açıkçası. Zaten öyle de oldu. Hiç çalışmadım. Sadece son gün ehliyet kursundan aldığım bir ders kitapçığı var. Oradaki testleri cevap anahtarlarından çözdüm ve tekrar bir gözden geçirdim. Yaklaşık 5-6 saatlik çalışma sonucunda ehliyet sınavından yazılı olarak geçtim. Ardından kaldı direksiyon sınavı. Şimdi direksiyon derslerine gittim. Çünkü araba sürmeyi seviyordum. Ben araba sürmeyi zaten biliyordum arkadaşlar kursa yazılmadan önce. O da şu şekilde. Cihan abiniz yaklaşık 3 sene babasının arabasını kaçıra kaçıra araba sürmeyi öğrendi. 3 senenin ardından arabayı sürmeyi öğrendikten sonra gitti babasına itiraf etti. Dedi ki baba <laughs> ben araba sürmeyi öğrendim. Nasıl öğrendin oğlum? Senin arabanı kaçırarak baba dedim, raconumu kestim babama. Gel dedi bakalım nasıl sürüyorsun. Bindim, gayet de güzel sürüyordum. Öyle araba sürmeyi zaten biliyordum. Neyse işte direksiyon dersine gittim. Daha birinci dersteyiz. Bindim arabaya. Hoca bana işte yok gazmış yok frenmiş. Dedim hoca, hocaysan hocalığını bil. Onurumuzu ayaklar altına alma. Biz zaten bu işin ehliyiz. Şaka bir yana dedim ki hocam ben zaten sürmeyi biliyorum. Hoca bir şey göstermedi. Aferin. Hoca bir şey göstermedi. Ben gayet normal sürüyorum. Gayet de güzel sürüyorum. Birkaç kere araba aniden önüme fırladı. Hocadan önce fren yapabiliyorum. Bakın ehliyet kursundaki arabalarda bir oyun daha girelim hemen. Ehliyet kursundaki arabalarda bir sizin ayağınızın altında fren olur, bir de hocanın ayağının altında fren olur. Ben hocadan her zaman daha önce davranıyordum. Hoca anladı benim gayet iyi sürdüğümü. Ders bitti. Hoca bana dedi ki oğlum senin gelmene gerek yok dedi. Sen zaten aslanlar gibi arabayı sürüyorsun. Ben de dedim hocam. Ondan sonra hoca dedi ki sen haftaya gel, direkt sınav yerinin orada seninle çalışalım. İşte haftaya kadar bekledim. Haftaya oldu, gittim hocanın yanına. Artık sınav yerinde direkt trafik içerisinde çalışıyoruz. Yine gayet güzel kullanıyorum, ediyorum falan. Bir de yanınızda hoca olduğu zaman Daha bir özgüvenli oluyorsun. Mesela daha öncesinde ben hep araba kaçırırken ehliyetim falan olmadığı için benim hatam olmasa bile bir kaza yaptığımda direkt suçlu ben olacağım için özgüvensiz sürerdim biraz daha. Ama şimdi hoca yanımda var. Yani bir kaza bir şey olduğu zaman otomatikmen adil bir yargı sürecine gireceksiniz. Bu yüzden daha bir özgüvenliydim. Daha bir kendimdeydim. Daha güzel sürüyordum. Yine sürdüm falan, geçtik böyle böyle derken geldi sınav günü. Sınav gününde neler yaşadım sevgili arkadaşlar. İlk önce çok heyecanlıyım. Aşırı aşırı gerçekten heyecanlıyım. Yani tek hatada bırakıyorlardı. İşte bindim arabaya, hoca beni rahatlatmaya falan çalışıyor. Hocam dedim bizden rahatı mezarda. Öyle kasmayın kendinizi. Yürü amına kodumun hocası. Tabii ki de böyle diyecek halim yok. İşte yola çıktık. Yanımda bir tane hoca, arkamda iki tane gözetmen. Gidiyoruz, gayet de güzel yapıyorum her şeyi. Park ediyorum, sürüyorum, frenler vesaire her şey on numara kusursuz. En son bitirdik. Sınav yerinin oraya döneceğim. Arabayı park edeceğim. Ehliyet sınavını geçeceğim. Tam o esnada taksici ters şeritten geliyor. Hafif bir fren yaptım. Taksiciye baktım böyle. Ondan sonra hoca bana şöyle dedi. Böylelerini inip döveceğim. Ondan sonra ben bir hocaya baktım. Gayet de ciddi duruyor. Sonra dikiz aynasına baktım. Arkada iki tane gözetmen. Gözleri açmışlar, böyle bana bakıyorlar. Lan dedim orospu çocukları, siz beni mi sınıyorsunuz lan? Hemen hocaya döndüm, dedim ki hocam trafik içerisinde sakinliğinizi korumanız lazım. Bunu da ben mi size öğreteyim? <laughs> Bunu dememin ardından orada bir gülüşmeler, kahkahalar koptu. Aklınızda olsun, siz de bu tarz şeylerle sınayabilirler. Kesinlikle düşmeyin. Her şey kurallara uygun ölçüde ilerleyecek. Ehliyeti aldım. Yaklaşık 3-4 gün sonra kaza yaptım. <laughs> Onu da anlatacağım ama ondan önce babamın anısını anlatmak istiyorum. Babamın da araba kaçırma anısı var ama kendi suçu değil. Şimdi arkadaşlar benim babam 3 kardeş, 2 tane amcam var. Amcalarımdan en küçük olanı geceleyin babamı kaldırıyor. Diyor ki abi ben babamın arabasını kaçıracağım, istiyorsan sen de gel benimle. Babam da demiş ki lan oğlum bir siktir git lan, yatıyorum şurada. Ondan sonra küçük amcam şöyle demiş. İyi abi o zaman ben gidiyorum, kaza maza yaparsam da arkamdan ağlarsın. Sonra babam hemen gözünü açmış gitmiş. İşte abi yüreği. Ondan sonra başlamışlar araba sürmeye falan. Yaklaşık bir saat falan dolaşmışlar. Ardından eve doğru yavaştan geliyorlar. Farları falan kapatmışlar. Dedem fark etmesin diye bunları. Evin önüne gelmişler, biri fenerle bekliyor. Bilin bakalım kim? Dedem. <laughs> Azrail orada bunları bekliyor. En son dedem böyle yapmış. Gelmişler arabayı oraya park etmişler. Park etmeyi babam daha iyi yaptığı için sürücü koltuğunda babam varmış. Dedem kapıyı açmış. Küçük amcam arabadan çıkmış. Dedem babama bir tane tekme koymuş. Tekmeyi sol taraftan koymuş. Babam sağ taraftan çıkmış. Arabadan uçmuş. <laughs> Bana anlatıyor böyle. Gülmekten altıma sıçtım. Ondan sonra yukarı çıkmışlar. Dedem küçük amcamı uyarıyor. O sen bunun aklına uyma. Bu çocuk şerefsiz şerefsiz. Küçük amcam da demiş ki evet baba haklısın, bir daha konuşmayacağım abimle. İşte böyle de yavşak bir amcam var. Allah'tan bu tarz videolarda anı anlatabiliyorum da direkt böyle neşem falan yerine geliyor. Hiç sinirlenmiyorum. <laughs> Ama bakalım belki sinirleniriz, belki bir şey olur. Şimdi kaza yapma anımı anlatayım sevgili arkadaşlar. Biz normal arkadaşla trafik içinde ilerliyoruz. Ardından yolda ilerlerken sol tarafa dönmemiz gerek. Arkamızda araba var ama çok çok geride. Neyse arabayı durdurdum. Sola sinyal verdim, gireceğim. Lan bir risk yok yani, arabalar bayağı gerimizde. Yani fren de yapmadık. Neyse 5-6 saniye geçti, lap arkadan gömdüler bize.
Dedim ananı sikeyim ne oluyor? Çıktık dışarı, bakıyoruz karşı arabaya, kadın sürücü. Hay dedim ananı sikeyim bizi mi bulur? Tabi yanlış anlaşılma olmasın. Bu arada gençler tam şu anda ekranda Instagram adresim çıktı. Sizler de takip edebilirsiniz, eğer beni daha yakından tanımak istiyorsanız. Neyse işte kadın iniyor. Siz niye ani fren yapıyorsunuz? Allah sizin belanızı versin. O an tabi böyle ne diyorsun lan amına kodum deyip tokadı çakabilirdim. Tabi yapmadık <laughs> böyle bir şey. Niye? Haklı olan biziz, haksız duruma düşmeyelim. Tamam ablam haklısın ablam dedik, gittik tutanak tuttuk sevgili arkadaşlar. Hemen aradık. Arabanın sigortası, kaskosu falan her şey var. Hiç kadınla sohbete, diyaloğa girmedik. Direkt çağırdık, geldiler, tutanak tuttular. Biz ani fren yapmadık, bu bir. İkincisi senin takip mesafeni koruman lazım. Anılar bu şekilde sevgili arkadaşlar. Daha da bir şey anlatmayayım çünkü biraz kendimi oyuna vermem lazım. Birazcık sinirlenme olasılığımızı artırmamız lazım. Daha çok kill alma peşinde falan koşalım. <laughs> Bakalım sinirlenecek miyiz? Pek zannetmiyorum. Modumu falan gayet yükselttim. Elimde hiç ısınık değil ya. Sağlık aşısını kullan. Bu font herhalde Türkçe karakter desteklemiyor. Koskoca CSGO niye böyle bir şey göz ardı etmiş hiç anlamış değilim. Bu arada gençler videoyu tam buraya kadar izleyenler yorumlara cano kelimesinin geçtiği bir cümle bıraksınlar. Gördüğüm her yorumu kalpleyeceğim. Bu da size sözüm olsun. Lan tırsmazsan oğlum. Korkunun ecele faydası olmaz aslanım. Vladimir Putinski ha? Şimdi bir AWP alalım. Size böyle harbi daşşaklı vuruşlar göstereyim bakalım. Şöyle banimizi yapıyoruz. Bakın bunu doğal bunny gibi düşünün. Bozuldu. Ters bunny yapalım. Vuracağız vuracağız bakın. Çok sağlam bir tane bek vuruşu atacağız. Olmadı. Tüh be. Kusura bakmayın canlar. Bugün size ekmek yok. Hadi dağılın bakayım.